Hep beraber arkadaşlar, bugün Soccer Superstar oynuyorum. Yeni etkinlik gelmiş lan. Bunu sonra oynarım. O ne değil, bu antrenman varmış. Hemen antrenmanımızı yapalım. Ne yapacağız, ne diyor? Buranın altından geçir kardeşim diyor. Gol mükemmel lan. Oğlum kaleci topu buradan kendilerine gönderdi. Şöyle verelim pasımıza. Kanka sen de şöyle çabuk ol. Gol. Gol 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 gol. Ama bu ne ya? Kapa. Seviyeyi bitirdik. Bebek seviyesiydi. Meyvan Kupası niteleyici oha. Brezilya, Paraguay. Bu sefer deplasmandayız. Şöyle pasımı verelim. Adam kafayı indirecekti, indiremedi. Al bakalım. Al, asist yapar mıyız? Hayır, yapamadık lan oğlum. Hayır ya. İnayem. Hayır oğlum, mal mısın lan? Aldık. Şimdi oğlum. Böyle denersem girer mi? Kaleci kurtardı. Böyle oğlum, mal mısın la? Böyle gol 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 gol. O yıldızı ben alırım. Evet, maç bitti. Ben o yıldızı alıp geleyim. Kandığımız yerden niye geleyim Alman. Ay oğlum, Alman ligi demişim, Hollanda ligi. Burada nedense Alman ligi yazıyor. Galiba bak. Abicim sen şöyle al. Ya oğlum. Al bakayım. Oğlum manırdın la. Oğlum aldık. Şöyle kendi kalecimize dönsek olur mu? Oğlum lan, ben kariyeri karıştırmışım lan. Hayır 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 hayır. Video izleyeyim.
İçim fit.
Böyle bir daha deneyeceğim. Oğlum bu adam yine kurtarıyor. Uf, Hadi illüzyon var.
İçim fit. Artı yüksek protein.
Allah ve senin için fitine.
Artı performans.
Kaldığımız yerden devam. Al bakalım. Gene oğlum adam kafa indiriyor ama. Ya kafa indirmese hadi. Ya oğlum yeni zekalı topu neden çekmiyor? Niye zekalı bunlar? Bunlar top oynamasını bilmiyor. Al abi. Al. Oğlum topu çek işte. Böyle. Oğlum kaleci de şey kurtarıyor anasını satayım ya. Bizim kaleci bu. Vur lan. İşte gu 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 gu. İşte böyle. Dur. Yıldız sonra aralım ben. 2-1 kazanıyoruz. Neyse o yıldızı alayım ben.
Canım oğlum.
Evet şöyle. Gol. 3 yıldızı alayım. Devam edelim. Al bakalım abi. Al bakayım. Koş lan. Oğlum. Ya oğlum ya nasıl yetişemedin ya. Al sen abi. Al. Abicim orada var mı? Var. Kafayı indir. Tamam. Şöyle. Oğlum ya. Oğlum hadi buraya korner verseniz olmuyor mu? Evet tekrar. Oğlum oha lan bunu bir şey. Böyle olur mu? Al bakayım abi. Abi boyun yetişir mi? Abicim neden orada atlamıyorsun ya? Mal mısın nesin ya? Ben neyse izleyelim de. Evet.
Bunlardan birisini seçtim.
Evet abicim. Ya böyle yaparsam olur mu?
En doğrusu
Olur var gibi. Peki ya böyle olur mu? Aha bir şans daha olur mu? Hocam. Hocam. Ne hocam? Oğlum yetiş. Aa, anamsın lan. Anam anam anam. Abim artık şu yıldızı alayım ya. Of. Ne yıldızmış arkadaş.
Değil mi?
Neyse 3-1 kazanıyoruz.
Günün nasıl geçer?
Evet. Kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Neyse 2 yıldız, 3 yıldız almayacağım ya.
Benim işe yaramıyor.
O sarı neymiş lan? Galiba topun giderken arkasına bıraktıyız. Biraz daha iyi lan.
Hollanda Kupası maçı. Evet abicim şöyle pas. Al bakalım. Koş ve asist. Asistimizi yaptık ve maç bitti.
Günün nasıl geçerse
İlk maçımızda 2-1 kazanıyoruz. Dünya Kupası da var lan. Bunu yapıyoruz, ondan sonra antrenmana çıkıyoruz, ondan sonra da Dünya Kupası maçı var. Abicim al bakalım. Ya şöyle al bakayım, al abi. Al abicim, al. Al lan sen de. Koş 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 koş. Allah ne verdiyse koş. Şut çıktı. 2-1 kaybetmiyorum. Hadi devam devam. Aha oğlum ne yapıyorsun? Kasıtlı faul mü yapmaya çalışıyorsun? Al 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 al. Benim adamı oynasam mı yoksa şut mu çeksem? Benim adamı oynadım. Orada şut da çekebilirdim lan. Oğlum şut çekseydim, neyse geri saralım. Ben burada şansımı deneyeceğim. <coughs> Ya oğlum. Oğlum çubuk çiziyorum, çubuk gözükmüyor ya.
Bende de vardı değil mi?
Neyse gol attık.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Evet şimdi antrenmanımızı of yeni şey aldık. Bazıları gitgide tamamlıyoruz lan. Abicim ben o bıyığı kullanmak istemiyorum. O bir kötü geldi lan. Antrenmanımıza çıkalım. Ne yapacağız oğlum? Böyle yapacağız galiba. Oğlum ne yapıyorsun? Adam çalım atmaya çalışıyor. Ha böyle mi lan? Vurdum gol. Plastik vurdum gol. Go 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 Madrid ala Madrid ala Madrid. Gol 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 gol.
Günün nasıl geçerse
Seviyeyi bitirduk. Hani Dünya Kupası'na geçelim. World Cup. Yok lan, Amerikan Kupası'ymış. Yani Copa Amerika. Dünya Kupası sanan ben. Brrr. Abicim şut çekerse adam karşımızdaki adamdan top çeker. Boşalamamaya çalışıyoruz ama adamlar oynayan bir defa yapıyor ki. Ama bakayım abi. Abi. Abi al bakayım. Abim topu korula. Abim böyle vurursan kaleci kurtarır. Gol basıyor topu.
Abi ne yapayım ki abi? Abi pas versem olur mu? Oldu lan. Oldu. Şöyle de bir şut gol.
Son 4 kaldı ama 4'ü bulamazsa o zor yani.
Al Pikachu. Pikachu sen şöyle vermek.
Ben inşallah daha kullanmıyorum için.
Bizim Ronaldo topu almak, ben oradan şut çekersem ne olur? Kaleci kurtarır, top gene bizde kalır. Biz gene şut çekeriz ve ilginç bir gol atarız.
Aa!
2-0 kazanıyoruz.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Evet arkadaşlar, video bu kadar da video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.